Şişli'de bir muayenehane açmak istiyorum. Ne dersin?
Çok iyi olur tabii.
Ama beraber.
Ben hiçbir şeyimi hiç kimseyle paylaşamam Vedat.
Anlıyorum Lale.
Girin.
Lale Hanım, size bir telgraf var.
Nen var Lale? Kötü bir haber mi yoksa?
Ablam! Ablam ölmüş! Ablam! Ablam!
Ölmeden bir gün önce yazmıştı bu mektup. Sana vermemi söyledi kızım.
Seni ben çağırtmadım güzelim. Bilirsin, üzüldüğünü görmek ölümden de acı gelir bana. Sakın eniştene kızma. Yalnız şunu bilmeni istediğim için yazdım bu mektubu. Ablan hiç acı çekmeden göçecek bu dünyadan. Murat başucumda şefkatlerin en büyüğünü gösteriyor bana. Kısa ömrümden taşacak kadar mutluluk doluyum. Bu mutluluğu eniştenle sen verdiniz bana. Gözümdeki her damla yaşın bana öbür dünyada ıstırap vereceğini unutma sakın. Elveda benim güzel kardeşim.
Oradaki senin resmindi galiba kızım. Doktor bey giderken almış olacak. Son vazifesini yaptıktan sonra onu bir daha kasabada göremedik.
Bir şey mi dedin yani? Ne olmuş ahbap?
Bir tane daha verir misin?
Para!
Param kalmadı. Borcum olsun.
Sen kimsin ki borcun olacak be? Ara bakalım ceplerini, çıkar belki.
Yok param.
Bakayım şu resme, bir şişeye fit olalım, ne dersin?
Dokunma! Dokunma!
Başın sağ olsun kızım. Tanrı geride kalanlara sağlık versin.
Geride kalanlar için de endişeliyim. Eniştemin izini kaybettim. Acaba sana uğradı mı diye soracaktım.
Yok, uğramadı. Gidiş o gidiş yavrum. İkinizi birden kaybettim zaten, tadım tuzum kalmadı. Balıklarınız da öldü bu arada.
Acılar üst üste geldi. Eniştemin bir delilik yapmasından korkuyorum.
Kötü şeyler düşünme. Onu ben de ararım.
Bulursan, bulursan ona de ki...
Evet yavrum.
Hiç, hiçbir şey. Allah'a ısmarladık Salih Reis.
Güle güle kızım.
Teşekkür ederim Salih Reis. Teşekkür ederim. Lütfen. Vizite günüm değil bugün.
Hocam!
Hayır. Hayır, benzettiniz beni. Hayır.
Durun Murat Bey.
Rahat bırakın beni, tanımıyorum sizi.
Ama ben sizi tanıdım hocam.
Beni görmemiş olun lütfen. Beni gördüğünüzü hiç kimseye söylemeyin Vedat Bey.
Ama hocam...
Yok. Söz ver. Şeref sözü ver bana.
Peki hocam, söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çocuğun kurtulması hemen hemen bir mucizeye bağlı. Beyni tahrip olmuş.
Yapacağımız müdahale lüzumsuz, fayda sağlamayacaktır.
O halde...
Beklediğimiz mucizeyi yaratacak bir tek kişi tanıyorum. Vaktiyle hocanızdı. Yaptığı başarılı beyin ameliyatlarını hala hatırlarız.
Murat Akova.
Evet. Ama maalesef nerede olduğu bilinmiyor. Ne yazık ki şu anda Lale Hanım'ın çocuğuna ondan başkası yardım edemez.
Hiç ümit yok değil mi?
Var.
Yalvarırım doğruyu söyle bana.
Oğlunu yalnız tek bir kişi kurtarabilir Lale.
Kim bu?
Seni ona götüreceğim. İşte mucizeyi yaratacak adam orada. Hadi, vakit kaybetme. Git ona.
Murat!
Murat mı? Murat çoktan öldü.
Hayır, Doktor Murat ölmedi. Unuttun mu? Ben senin küçük sevgilinim. Benim oğlum. Hayatı tehlikede. Ve onu ancak sen kurtarabilirsin sen! Oğlumuzu ancak bu eller kurtarabilir Murat. Bu eller. <laughs> Yalvarırım yap bunu.
Allah'ım güç ver. Oğlumu bana bağışla.
Hadi bakalım. Geç kalmayın ha, sonra balıklar soğur.